Mazerun geldiğinde ne kadar büyük bir tehlikede olduğumuzu anlamıştı. Sedef'in verdiği tüm korumaları yerine koyup teyzemin yanına gitmiştik. Neyse ki çoktan uykuya dalmıştı. Odama geçip konuşmaya başladık. Duygu, Marit kabilesinin bazı ileri gelenleri seninle uğraşacak gibiler. Evliliğimiz ve benim seninle seçtiğim yol biz Maritlerin hiçbir geleneğine uymuyor. Ben senin için her şeyimi değiştirdim. Onların hiçbir zaman bu aşkı anlayabileceklerini sanmıyorum. Bir süre yanından ayrılmamın en doğrusu olur. Sedef, Marit padişahlarının Kamruma tarafından esir tutuluyor. Onu kurtarmak için yardımcımla beraber benim tarafımda olan Marit askerlerini gönderdim. Ben de gidecektim ama sen tehlikedeyken asla seni bırakıp gidemem dedi. Mazerun artık korumaları yerleştirdiğimiz için bize hiçbir şey olmaz. Sen beni merak etme. Lütfen Sedef'i kurtar ve onunla beraber geri dön dedim. Duygu, ben sen tehlikedeyken seni burada tek başına bırakamam. Maritler Sedef'e hiçbir şey yapamazlar. En fazla esir edebilirler. Bir cin başka bir cine zarar verirse sonuçları onun için korkunç olur. Buna hiç kimse cesaret edemez. Duygu, artık yanındayım. Kısa bir süreliğine yanından ayrılıp bizim tarafımızdaki Marit askerlerine emir verip Sedef'i kurtarmalarını sağlayacağım. O da sana zarar gelmesin diye kendini feda edip esir olmadı mı? Kısa süre sonra görüşürüz dedi Mazerun. Onu reddedecek kadar güçlü değildim. Kalbimin derinliklerinde benimle kalmasını istiyordum. Onu tanımak ve anlamak istiyordum. Bu yüzden kabul ettim. Mazerun Sedef'i kurtarmak için adamlarını ayarlamak üzere bir süreliğine yanımdan ayrılıp kendi alemine geçmişti. Ben de eşyalarımı düzenlemeye devam ettim. O sırada telefonumu beklenmedik birisi aradı. Arayan Cihan Hoca'ydı. Hiçbir şekilde cevap vermedim ama aramalarına ısrarla devam ediyordu. Açmadığımı görünce bir süre sonra pes etti sanmıştım. Ama bana mesaj attı. Okusam mı, okumasam mı bilemiyordum. Onun gerçek yüzünü gördüğümden beri hiç görüşmemiştik ve şimdi birden ısrarla beni arıyordu. Yine de merak ediyordum. Bu saatten sonra bana hangi yüzle arayıp mesaj atabilirdi? Dayanamadım, mesajını okudum. Mesajda, Duygu Hanım, sizinle acilen görüşmeliyim. Ölüm kalım meselesi yazıyordu. Yazdığı mesaj içimi çok huzursuz etmişti. Ona cevap yazmamıştım ama yine de merak etmiştim. Aramızda bu kadar kötü şey yaşandıktan sonra beni arayıp da ölüm kalım meselesi diyebilecek kadar ne olabilirdi? Telefonumu kapatıp bahçeye çıktım.
Ben bahçedeyken annem alışverişten dönüyordu. Eşyalarını taşımak için yardım etmek istemiştim. Ama hiç beklemediğim bir tepki gösterdi. Poşetleri sertçe kendine doğru çekti. Garip bir şekilde çok sinirliydi. Sanki o an karşımdaki annem değildi. Mutfakta poşetleri yere bırakıp bana dik dik bakmaya başlamıştı. O kadar çok ürperdim ki oradan uzaklaşmak istedim. Birden kolumu yakalayıp bilmediğim kelimeler söyledi. O an annemin eve gelmediğinin, gelenin bir cin olduğunun farkına vardım. Belli etmemeye çalışarak eşyalarımı bahane edip odama gittim. Mazerun'a sessizce gelmesini söyledim. Annem kapımın önünde kilitli kapıyı itmeye başlamıştı. Mazerun daha gelmediği için nasıl davranacağımı bilemiyordum. Tüm korumaları koyduğumuz halde hala geliyorlardı. Aklıma Cihan Hoca'nın mesajı gelmişti. O an nasıl yaptım bilmiyorum ama Cihan Hoca'yı aradım. Cihan Hoca, hediyemi beğendin mi Duygu? Devamının gelmesini istemiyorsan Mazerun'a haber vermeden benimle konağımda buluşacaksın. Daha kötü şeyler yaşamak istemiyorsan hemen buraya gel dedi. Sana güvenmiştim. Neden bunu yapıyorsun? Benden ne istiyorsun dedim. Gelince öğrenirsin. Hemen gelmezsen daha fazlasını yapacağım diyerek telefonu yüzüme kapattı. Sedef'in verdiği korumalar hiçbir işe yaramamıştı. Cihan Hoca tahmin ettiğimden çok daha güçlü, tehlikeli bir adamdı. Onunla buluşmazsam herkese zarar verebilirdi. Bu yüzden buluşmaya karar vermiştim. Ona mesaj atıp geleceğimi söyledim. O anda kapının önündeki cin birden gitmişti. Belki de iki taraf için de en doğru iletişim kurmak olacaktı. Ama belki de hayatımın hatasını yapmaya gidiyordum. Konağa geldiğimde oranın önceki halinden eser yoktu. Ne beni kapıda karşılayan Cihan Hoca'nın yardımcısı ne de herhangi birisi vardı. Cihan Hoca'nın odasına girdiğimde içeride tek başına beni bekliyordu. İçimde büyük bir huzursuzlukla karşısına oturdum. Yüzünde eskisinden çok daha farklı korkutucu bir ifade vardı. Ve ben Cihan Hoca'nın bu yeni haline endişe ve korku içinde bakıyordum. Cihan Hoca'nın bakışları buz gibiydi. Sanki en büyük düşmanına bakıyor gibi gözlerimin içine bakıyordu. Kendimi kapana kısılmış ve hiç kurtulamayacakmış gibi hissediyordum. Cihan Hoca ciddi bir ses tonuyla "Duygu, artık sen Marit soyundan Mazeru'nun eşisin. Eğer bu evliliği yapmasaydın Maritleri bu kadar çok kızdırmazdın. Ama en çok kim kızdı biliyor musun? Ben kızdım Duygu, ben. Seni bunu konuşmak için çağırdım" diye bağırdı. O anda korkudan donup kalmıştım. Ne söyleyeceğimi, ne yapacağımı bilemez bir halde Cihan Hoca'nın karşısında hareketsiz duruyordum. Arkamdan ismimi sürekli tekrar eden kısık bir ses geliyordu. Bir anda o sesin sahibi omzumu sımsıkı tutup "Mazeru'nun gelini, Diyerek kulağıma fısıldadı. Korkudan artık kalbimin sesini bile duymaya başlamıştım. Bir şey söylemeden önce biraz gözlerimi kapatıp sakinleşmeye çalıştım. Ve sonra Cihan Hoca'ya dönüp tüm cesaretimi toplayarak esas sormak istediğim şeyi sordum. Cihan Hoca, babamdan ne istedin? Neden onun canını aldın? Bir derdin varsa benimle uğraş. Sevdiklerimden uzak dur dedim. Sen babanı benim öldürdüğümü mü sanıyorsun? Duygu, çok yanlış bir yoldasın. Ben belki çok büyük yanlışlar yapmış birisiyim. Ama cinler alemini çok iyi bilen biri olarak şunu söyleyeyim. Cinler sevdiklerini kimseyle paylaşmazlar. Sevdikleri kişinin sadece onlara ait olması için her şeyi yaparlar. Onlar insan değiller. Yaratılışları bunu gerektirir. Ben Marit kabilesinden bu evliliğe karşı çıkanlarla birlik oldum. Doğru, sana karşı bu günahı işledim. Ama inan Mazerun senin için benden çok daha tehlikeli biri. Bir cinin aşkını hafife alma. Aşık olduğu insanı yavaş yavaş karanlık bir kuyunun içine çeker. O insan insanlıktan çıkar. Kimseyle görüşmek veya konuşmak istemez. Nasıl yaşadığını, ne yiyip ne içtiğini bile unutur. Duygu, sen ne yaptın? Nasıl birdenbire Mazerun'la evlenirsin dedi Cihan Hoca. Sana inanmıyorum Cihan Hoca. Ben sadece Mazerun'un aşkına inanıyorum. O bir tek beni değil tüm alemi koruyor. Benim için her şeyi yapar. Onun için bizden uzak durun dedim. Cihan Hoca birden kollarını tutup gözlerime bakarak çok safsın Duygu. Benden günah gitti. Başına geleceklerden sen sorumlusun. Ama inan benim yaptıklarım Mazerun'un yapacaklarının yanında bir hiç. Doğru, Mazerun senin için her şeyi yapar. Ama sen tam da bundan korkmalısın dedi. Cihan Hoca'nın ellerini kollarımdan çekip koşarak odamdan çıktım. Koşmaya devam edip evden çıkmaya çalışırken arkamdan bir sürü karışık ses geliyor ve sürekli bana Mazerun'un gelini, Mazerun'un gelini diyerek tekrar ediyorlardı. Kalbim o kadar huzursuzdu ki hem çok korkmuştum hem de Cihan Hoca'nın sözleri içimi şüpheyle doldurmuştu. Tam kapıdan çıkarken Cihan Hoca odadan aceleyle çıkıp aynayı kullan Duygu diye bağırdı. O evden hemen uzaklaşıp evime gitmek istiyordum. Oralar çok ıssız yerler olduğu için taksi çağırıp beklemeye başladım. Sokağın tam karşısında küçük bir kız çocuğu oyun oynuyordu. Böyle ıssız bir yerde bu çocuk ne yapıyordu? Oyununu oynayan küçük kız durup birden bana bakmaya başlamıştı. Ne olduğunu anlamak için yanına gittiğimde sessizce bir şeyler söylüyordu. Ne söylediğini duymak için eğilip iyice yaklaştım. Birden elimi tutup avucuma ölü bir kuş koydu. Kafasını kaldırıp Mazerun'un gelini, bu kuş sensin dedi.
Yüzüne baktığımda gözleri simsiyah bir renge dönmüştü. Derin derin soluk alıp veriyor ve çocuk gibi konuşmuyordu. Yapabileceğim tek şeyi yaptım. Dua okumaya başladım. Duyar duymaz korku içinde uzaklaşan o çocuk aslında bir cindi. Ben daha neler yaşayacaktım. Delirmek üzereydim. Eğer Cihan Hoca'nın dedikleri doğruysa ne yapacaktım? Cihan Hoca öyle şeyler söylemişti ki kafamdan bir türlü atamıyordum. Kalbimde büyük bir korku vardı. Ama bu korku yaşadığım tüm korkulardan daha büyüktü. Bu korku şüphenin korkusuydu. Eve gittiğimde kapıyı teyzem açmıştı. Sanki hiçbir şey yaşamamış gibi gayet sakin bir şekilde beni karşılamıştı. Mazerun haber vermeden Cihan Hoca'ya gittiğim için içimde büyük bir suçluluk duygusu vardı. Kafamda deli sorularla odamda Mazerun'un gelmesini beklemeye başlamıştım. Uzun süre geçtiği halde gelmemişti. Ben de çok yorgun olduğum için farkında olmadan uykuya dalmıştım. Uyandığımda Sedeflerin evinin içerisindeydim. Ama ev sanki o ev değildi. Her yer karanlık ve soğuktu. Derin bir sessizlik vardı. O kadar sessiz olması beni çok korkutuyordu. Burası gördüğümden çok daha farklıydı. Odalar aynıydı, eşyalar aynıydı. Fakat her şey çok eski ve tozluydu. Her yer yıllarca ayak basılmamış gibi toz içinde örümcek ağlarıyla doluydu. Uyuduğum odaya girdiğimde korkudan damarlarımın çekildiğini hissetmiştim. Başımdan parmak uçlarıma kadar ürpermiştim. Tam karşımda benim gelinliğimi giymiş, aynı bana benzeyen birisi vardı. Ama benim gibi değildi. Gözlerinin içi simsiyah ve derisi bembeyazdı. Gözlerinden kanlar damlıyordu. Elinde benim el aynam vardı. Gözlerini gözlerime kilitleyip bana "Mazerun'un gelini, gerçekleri gör" diyordu. Bu ne demekti? Bana ne anlatmaya çalışıyordu? Ben zaten insanların bile göremeyeceği şeyleri görebiliyordum. Başka neyi görmeliydim? Bu şimdiye kadar gördüklerimden çok daha farklı bir kabustu. Bu bir kabus muydu? Buna bile emin değilim. Ben daha farkında bile olmadan yanıma gelmişti. Elime el aynasını verip yüzüne bak demişti. O an kaçmak istesem de bir yere kıpırdayamıyordum. Elime aynayı alıp kendi yüzüme baktığımda dona kalmıştım. Gördüklerim karşısında şok olmuştum. Yüzüm karşımdaki kişinin gibi bembeyaz, gözlerim simsiyahtı ve gözlerimden kanlar damlıyordu. Karşımdaki kişi bendim. Peki kendime ne anlatmaya çalışıyordum? Korkuyordum. Bu bir uyarı mıydı? Bir anda yatağımdan derin derin nefes alarak uyanmıştım. Kalbim çok hızlı çarpıyor ve o an gözümün önünden gitmiyordu. Hemen aynaya bakıp yine eskisi gibi kendim olduğumu görüp rahatlamıştım. Korku içindeyken kendimle ilgili bir karar almıştım. Ne Cihan Hoca'yı ne de bu gece gördüğüm kabusu Mazerun'a söylemeyecektim. Mazerun 2 gündür ortalarda görünmüyordu. Hem onu ve Sedef'i çok merak ediyor hem de içimdeki şüphelerin doğru olmamasını umuyordum.
Okuluma gidip biraz araştırma yapacaktım. Belki de hem Mazerun'dan hem de Cihan Hoca'dan biraz uzak kalmışken başka bir açıdan olayları incelemeliydim. Derslerim bittiğinde kütüphanenin yolunu tutmuştum. Ne kadar cinler alemiyle ilgili kaynak varsa hepsini toplayıp incelemeye başlamıştım. O an kitaplara o kadar çok dalmışım ki yanıma birinin oturduğunu bile fark edememişim. Bölüm hocalarımdan Turgay Bey sessizce yanıma oturup kitaplarıma göz gezdiriyordu. Bir anda birisi sanki benimle ilgili her şeyi öğrenmiş gibi çok paniklemiştim. Hukuk bölümünde okumanın en büyük avantajı devam zorunluluğumun olmamasıydı. Ama yine de yaşadığım tüm bu korkunç olaylara rağmen hayata tutunan öbür yarım okumak istiyordu. Turgay Bey beni bu konuda her zaman teşvik edip destekliyordu. Kütüphanede paniklememin en büyük sebebi ise beni destekleyen çok değerli öğretmenimin beni bu kitapları incelerken yakalamasıydı. Neyse ki hiçbir şey düşündüğüm gibi olmamıştı. Turgay Bey, Duygu, böyle şeylere ilgi duyduğunu bilmiyordum. Ben de biraz meraklıydım öteki aleme. Kuzenimden dolayı cinler alemi hakkında biraz da bilgim vardır aslında. Tam olarak neyi araştırıyorsun diye söyledi. Öğretmenim, aslında ben cinlerle insanların yaptığı evliliklerle ilgili bir araştırma yapıyorum. Bir de bazı sembolleri araştırıyorum. Ama bu kitaplarda o kadar ayrıntılı bilgiler yok. Galiba araştırmam burada son bulacak dedim. Üzüntüyle. Duygu, belki bu araştırma senin için çok önemli. Eğer istersen seninle uygun olduğum bir gün kuzenim Engin'in yanına gidip onda bulunan kitapları inceleyebiliriz. Okulun edebiyat bölümünde öğretim görevlisi olmasına rağmen cinler alemine karşı aşırı merakı büyük bir arşiv yapmasına sebep olmuştu. Ne dersin? Uygun olduğumda gidelim mi? Dedi. O kadar çok sevinmiştim ki sanki önümde yepyeni bir kapı açılmıştı. Turgay Bey'e teşekkür ederek sevinçle kabul ettim. Bundan sonra Turgay Bey'in tüm derslerini aksatmadan gelmeliydim. İçim rahatlamış bir şekilde evime gittim. Eve gittiğimde bizimkiler evde yoklardı. İçeriye adım attığımda içimde yine büyük bir huzursuzluk vardı. Evin içi buz gibiydi. Kalbim yine hızlı hızlı atmaya başlamıştı. Odama geçtiğimde Mazerun beni bekliyordu. Mazerun gülümseyerek bana, "Duygu, her şey yoluna girdi. Sedef'i kurtarmayı başardık. Ama bir süre bu aleme gelemeyecek. Orada babamın yanında kalacak. Ben de arada onların yanına gitsem de senin yanında kalacağım" dedi. Mazerun, sen yokken hiçbir problem çıkmadı. Bu yüzden okuluma devam ettiğim için okul zamanlarında Sedef'in yanına gitmelisin. Onun da sana çok ihtiyacı var. Okulda olacağım için hiçbir sorun olmaz benim için dedim.
Biliyorum, yalan söylememem gerekiyordu. Ama tam olarak doğruları öğrenmeden ona başıma gelenleri anlatamazdım. Aklıma Cihan Hoca'nın söylediği son sözler gelmişti. Çekmecemden aynamı çıkarıp elime almıştım. Mazurun elimdeki aynayı görünce bir anda ortadan kaybolmuştu. Ne olduğunu bile anlayamadan elimdeki aynaya yere düşüp paramparça oldu. Mazurun 5 dakika sonra tekrar ortaya çıkıp Sedef'e bakıp geri geldiğini söylemişti. Ona inanmış gibi görünsem de aynayı elime alınca onun çok korktuğunu hissetmiştim. Ve bu içime büyük bir huzursuzluk vermişti. Mazurun bu aynadan bu kadar çok korkuyorsa mutlaka bilmediğim bir şeyler olmalıydı. Onun benden bir şeyleri saklama ihtimali bile içim acıtıyordu. Ve bilmediğim her şey bana günü gelince çok korkunç bir şekilde geri dönüyordu. Artık buna izin veremezdim. Her şeyi bilmeye hakkım vardı. Ve ben tüm gerçekleri en yakın zamanda geri dönülemez bir şekilde öğrenecektim. Mazurun neredeyse bir haftadır beni korumak için evimde kalıyordu. Bizi rahatsız etmemek için bana ve ev halkına kendini göstermeden salonda duruyordu. Kafamdaki karmaşaya rağmen içimde bir yerlerde onun yanında olması beni çok rahatlatıyordu. Yine de tüm gerçekleri öğrenmeye kararlıydım. Ömrüm boyunca çevremdeki herkes bir şekilde beni kandırmaya çalışmıştı. Ben artık Mazerun'la ilgili tüm gerçekleri öğrenmeli ve onunla ilgili kararlarımı gerçekleri bilerek vermeliydim. Bir daha asla kandırılmak istemiyordum. Turgay Bey'in dersinin olduğu gün Mazerun'u Sedef'le vakit geçirmesi için ikna ettim. O öteki alemdeyken ben de araştırmama devam edebilirdim. Derslerim bittiğinde Turgay Bey'in odasına gittim. Turgay Bey, hoş geldin Duygu. Kuzenime arşivini kullanmak istediğimizi söylemiştim. Bir problem olmayacağını ve odasına girebileceğimizi söyledi. Derslerim bittiyse gidebiliriz dedi. Çok teşekkür ederim öğretmenim. Bu yardımınız benim için çok değerli. Derslerim bitti, gidebiliriz diye söyledim. Turgay Bey ile beraber kuzeni Engin Bey'in odasına gittik. Odada o kadar çok kitap vardı ki sanki kütüphanenin bir bölümüne girmiş gibi hissetmiştim. Turgay Bey hemen cinlerle ilgili bölümü bularak araştırma yapmam için beni yönlendirdi. O da eline diğer alemlerle ilgili bir kitap alarak benimle beraber araştırmaya başladı. Dersleri bitince Engin Bey odaya gelmişti. Araştırmaya o kadar çok kendimizi kaptırmışız ki onun geldiğinin bile yanımıza oturana kadar farkına varamamıştık. Engin Bey, ne araştırıyorsunuz bakalım bu kadar? Benim gelişimi bile masaya oturana kadar fark etmediniz. Cinlerle ilgili olduğunu biliyorum. Tam olarak konu nedir? Dedi. Turgay Bey, Duygu benim en sevdiğim öğrencilerimden biridir Engin. Onun araştırdığı konuyu duyunca tam senlik bir konu olduğunu düşündüm ve direkt sana getirdim. O kadar meraklısın ki cinler alemine elindeki arşivlerden faydalanmak istedik kuzen, dedi gülümseyerek. Duygu, tanıştığımıza memnun oldum. Hangi konuyu araştırıyorsunuz? Yardımcı olmak isterim dedi Engin Bey. Ben de memnun oldum öğretmenim.
Cinlerle ilgili bazı bilgileri öğrenmem gerekiyor. İzninizle kitaplarınızdan yararlanmak istiyorum dedim. Aslında Engin Bey öğretmenim derken biraz zorlanmıştım. Turgay Bey'in kuzeni olmasına rağmen çok genç görünüyordu. Dışarıda görsem bizden bir öğrenci sanırdım onu. Büyük ihtimalle yeni öğretim görevlisi olmuştu. Meraklı bakışlarımın farkına varmış olacak ki hemen cevap verdi. Çok şaşırmış olmalısın Duygu. Ben görevime yeni başladım bu sene. Daha ilk senem olduğu için inan öğrencilerim bile öğretmenim derken farkında olmadan sırıtıyorlar. Onun için lütfen çekinme. Benimleyken rahat ol, dedi Engin Bey. Çok teşekkür ederim öğretmenim. Aslında cinler ve insanlar arasındaki evliliklerde ilgili bir şeyler bulmaya çalışıyordum. Bir de bazı işaretler ve anlamlarını merak ediyorum dedim. Peki neden bunları araştırıyorsun? Sormamda sakınca yoktur umarım. Özel bir sebebi var mı? Dedi Engin Bey. Nedendir bilmiyorum. Onun yanında kendimi çok rahat hissetmiştim. Ağzımdan kelimeler çıkıverdi. Öğretmenim, bir cinle bir insan evlendiğinde o evlilik bozulabilir mi? Bir insanı bir cinden nasıl koruyabiliriz? O cine de zarar vermeden nasıl uzak tutabiliriz? Size sadece şunu söyleyebilirim. Bunu hiçbir şey bilmeden bir cinle evlenmiş ama gerçekten evli olmayan birisi için soruyorum dedim. Galiba böyle evlilikler hakkında bir şeyler duymuştum. Ayrılma bildiğim kadarıyla Kur'an okuyarak musallat olan o cini yakmaktan geçiyor. O cine zarar vermeden ayrılık olmaz diye biliyorum, dedi Engin Bey. Duyduklarım karşısında dehşet içinde kalmıştım. Yani Mazerun'la ayrılmak istersem tek çarem onu yakmaktı. Mazerun'la ilgili ne öğrenirsem öğreneyim bu çok korkunç bir son olurdu. Başka bir seçenek daha olmalıydı. Ben benim için iki alemi de karşısına almış ve beni o kadar çok seven birine asla bunu yapamazdım. Cin zarar görmeden evliliğe son verilemez mi? Ya o cin çok iyi birisi ise dedim. Turgay Bey ve Engin Bey gülümseyerek birbirine baktılar. Turgay Bey, Duygu, bir cin nasıl biri olursa olsun bir insanı severse ona kendini sevdirmek için birçok hileye başvurur. Kendini çok iyi biri gibi gösterir ve o insanı kendine bağımlı hale getirir. Biz Engin'le bunun en yakın şahitleriyiz dedi. Nasıl yani öğretmenim? Sizlerden birine cin mi musallat oldu? Dedim şaşırarak. Sen tüm gerçekleri söylersen ben de kendi ailemle ilgili gerçekleri söylerim Duygu. Bu cin kime musallat oldu? Sadece gerçeği söyle. Buradan asla laf çıkmaz. Biz de ailemizin içinde bazı şeyler yaşadık cinlerle ilgili, dedi Engin Bey. Gözlerim dolu dolu olmuştu. Hayatında ilk defa benim ne yaşadığımı kendi ailesinin de yaşadığı için bilen birileri bana yardımcı olmaya çalışıyordu. Aslında her şey ben çok küçükken başlamıştı diyerek hiçbir ayrıntıyı atlamadan tüm hikayemi onlara anlattım. Hem büyük bir heyecan hem de üzüntü vardı ikisinin de gözlerinde. Kendimi bu iki insana açarak her şeyimi anlatmıştım. Pişman mıydım? Asla pişman değildim. Şimdi sizin yaşadıklarınızı dinlemek isterim öğretmenim, dedim Engin Bey'e.
Benim yaşadıklarım senin yaşadıklarına o kadar yakın ki Duygu. Seni daha ilk gördüğümde aramızda bir bağ olduğunu hissetmiştim. Ben küçükken kız kardeşim Derya çok rahatsızlanmıştı. Sürekli bayılıyor ve sinir krizi geçiriyordu. Gitmediğimiz hastane, görmediğimiz doktor kalmamıştı. Annem üzüntüden delirmek üzereydi. Denemekten bir şey olmaz diyerek annem Derya'yı iyileştirsin diye bir hocaya götürdü. Sonrasında kardeşimin hastalığı hızlıca gerilemeye başladı. Biz her şey yolunda gidiyor diye düşünürken evde çok garip olaylar yaşamaya başladık. Ve bu olaylar senin yaşadıklarına çok benziyor Duygu diyerek konuşmasına devam etti. Hocaya gittikten sonra birkaç gün sonra kız kardeşimle odamızda oyun oynuyorduk. İki tane sandalyeyi karşılıklı yerleştirip üstüne örtü örtüp çadır yapmıştık. Annemiz bize yiyecek bir şeyler hazırlıyordu. Ben de oyuncak arabalarımı çadıra getiriyordum. O esnada birden Derya'nın gözleri simsiyah olmuştu. O an o kadar çok korkmuştum ki anne diye bağırmak istiyordum. Ama bir türlü olmuyordu. Ben konuşmaya çalıştıkça Derya benim yüzüme doğru yaklaşıyordu. Yüzüme iyice yaklaşıp artık zaman yaklaşıyor. Bekleyin, sizin için geleceğim dedi. Sonra gözleri normale döndü ve bir anda yere yığılarak bayıldı. Bu o cinle ilk karşılaşmamdı dedi Engin Bey. Öğretmenim, bir de benim çok merak ettiğim bir şey var. Cinler aynalardan neden bu kadar çok korkuyorlar dedi. Tam bilmiyorum ama aynalar bilinmeyen ve en derinde kalmış gerçekleri yansıtır derler. Metafizikte bir şekilde ruha açılan pencere olarak görünürler eski insanlar tarafından. Giden insanlar bu varlıklardan korunmak için yanlarında ufak aynalar taşırlarmış. Çünkü ayna her şeyin gerçekte nasıl göründüğünü ve o varlığının niyetinin ne olduğunu gösterirmiş insanlara. Hatta bir insan kendine bir aynada çok uzun süre bakarsa bazı varlıkların dikkati çekilebilirmiş eski insanlara göre. Tabi bunların hepsi kitaplarda yazan varsayımlar, bilgiler. Ne kadar gerçek olduğunu bilemiyorum Duygu, dedi Engin Bey. Bir anda aklım başıma gelmiş gibi hissetmiştim. Yani ben Mazerun'a bir şekilde onun öğrenmememi hiç istemediği şeyleri öğrenecektim. Neyi göreceğimden o kadar çok korkuyordu ki. Demek ki onun için Sedeflerin evinde hiç ayna yoktu. Zaten gelebileceğim en son noktaya gelmiştim. Bir Marit Prensi ile evlilik yapmıştım. Bundan sonra ötesinin olması imkansızdı. Şimdi ise yaşadığım her şeyin ve herkesin gerçekte nasıl olduğunu öğrenme zamanıydı. Mazerun ve Sedef'in gerçek niyetleri bilmeli ve yolumu ona göre çizmeliydim. Ben cinlerle evlilik yapıp acı çeken öteki insanlar gibi cinler aleminde kendini kaptırıp günden güne yok olarak karanlığa gömülüp bu dünyadan soyutlanmak istemiyordum. Güçlü olup ailemi ve kendimi korumalıydım.